Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi toString metoduyla nasıl tür dönüşümü yapabileceğimizi göreceğiz. ToString adı üstünde sadece string'e çevirebiliyor e, herhangi bir değişken tipini. Bu integer olur, double olur, byte olur, long olur, boolean olur. Bütün bunları yalnızca toString, yani string'e çevirebiliyor. Nasıl yapıyoruz? Bunu da görelim. Şimdi integer veri tipinde e, bir değişkenim var. Yaş isminde convert'te gördüğümüz gibi yirmi beş verisi var. Hangi türe dönüştürmek istiyorum? String'e. Dedim ki string ne diyelim? Dönüşen diyelim. Şimdi burada şu şekilde yapıyorum. Yaş, yani benim e, değiştirmek istediğim verimin içinde olduğu değişken nokta dedim. ToString. Şimdi ne yaptım? Öncekinden farklı olarak, öncekine ne yapıyordum? İşte convert sınıfının metodunu kullanıyordum. ToString zaten bir metot ve diyorum ki o yüzden yaş, yani değiştirmek istediğim değişkenimin adı nokta toString diyorum. Ve sonundaki parantez, parantezi mutlaka kullanıyoruz. Neden? Çünkü toString bir metot ve metotlarda her zaman parantez olmak zorunda. Ee, bunu şu anda hani böyle çok detaya girmek istemiyorum kafanız karışmasın diye. Özellikle metotlar dersini incelerken bundan e, detaylıca bahsetmek istiyorum. Ee, burada bir parametre veriyor muyum, vermiyor muyum? Herhangi bir argüman veriyor muyum, vermiyor muyum? Bunu görmek istiyor aslında. Boşta da herhangi bir parametre vermiyorum demektir. E, metot dediğimiz şey de e, düşünün ki işte başka bir yerde e, kod blokları, yani ne yapacağını e, an, anlatan bir kod blokları olan bir şey bu metot. E, ama neyse, bu konuya çok fazla böyle detaylı değinmek istemiyorum. Neticede toString'i kullanırken mutlaka sonunda e, herhangi bir parametre olmasa bile parantez açıp kapatmamız gerekiyor. Yine aşağıda e, double veri tipinde aynı şekilde yine bir ondalıklı sayıyı toString'e çevirdik. Tabi bunların çıktısını almıyorum. Niye biliyorsunuz. Yine aynı şekilde göreceğim zaten konsol uygulamamda. ToString de bu şekildeydi. E, bir iki tane daha konumuz var e, tür değişimleriyle alakalı. Şimdi diğer derslerimize geçelim.